Borsa İstanbul'da hisseler saat 10 itibariyle satışta ve işlem görmeye başladı. Piyasa gündemine bakacağız. Piyasalar güne nasıl uyandı? Ekonomist Volkan Korkmazer bizlerle. Sayın Korkmazer, hoş geldiniz.
Günaydın Meryem Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, Borsa İstanbul'da hisseler saat 10 itibariyle satışta ve işlem görmeye başladı. Piyasalar güne nasıl uyandı? Buyurun, size bırakayım sözü.
Evet, aslında piyasaların, yani Borsa İstanbul'dan başlamamız özellikle dikkat çekici. Şöyle ifade edeyim. Yani uluslararası yatırımlar açısından borsalar, yani hisse senetleri, tahviller ve diğer tüm yatırım araçları, varlıklar diyelim tamamına, asetler diyelim, yıl sonu itibariyle satışa sunulur. Yani bu bir klasiktir. Çünkü işte yaklaşık 19 Aralık son gündür. 19 Aralık'ta tatile çıkarlar veya 13 Aralık, 19 Aralık arası tatile çıkar uluslararası piyasalar. Bu tatil öncesi yatırımcılar, yani büyük yatırımcılar hiçbirisi varlık tutmak istemez elinde. Hesaplarına keşe, nakite dönerler ve yıl sonu primlerini dağıtırlar. Ne kadar kar ettilerse onun primini dağıtırlar. Şimdi zaten Borsa İstanbul'un veya tahvillerin, Türkiye'deki tahvillerin seyrine, Merkez Bankası raporlarına bakarsak son bir aydır sürekli satışta devam ediyordu yabancılar. Özellikle yabancı yatırımcı açısından satış dalgası hızlı bir şekilde devam ediyor diyebiliriz.
Bu noktada yabancı yatırımcı için uygun ortamın oluştuğunu da söyleyebilir miyiz?
Ki bu Yani şu an için yabancı yatırımcı için uygun olabilir fakat yani teamül gereği, onların kendi alışkanlıkları gereği 20 Aralık'a kadar yabancı yatırımcının tekrar gelmesi mümkün gözükmüyor. Diğer taraftan İsrail-Filistin savaşı dünyada üçüncü bir bölgesel savaşın, yani Suriye'de, Ukrayna'da, üçüncüsü Filistin'de, Gazze'de bölgesel bir savaşın olması jeopolitik riskleri artırdığı için artık genelde tüm dünyada da enflasyonun böyle can alıcı bir şekilde hızla yükselerek devam etmesi nedeniyle yatırımların, varlık yatırımlarının cazibesi kaybedilmeye başladı. Özellikle Amerika'da geçen hafta 8 Kasım itibariyle de zarar eden tahvillerin geri alım programı başlatıldı. Ne demek bu yatırımcılar için, şunu izah edeyim. Hani uluslararası yatırımcıların elinde Amerikan tahvilleri çok yüksek montanlı var. Yani trilyon dolarlık yatırımları olan, tahvil portföyü olan yatırımcılar var. Ve bu tahvillerin ortalama faiz oranı 2,5 ile 3,5 arasında.
Ama şu anda ABD tahvillerinin piyasadaki faizleri 7,5 ve 9 aralığında dalgalanıyor. Şimdi siz ortalama %3 ile mal ettiğiniz tahvili piyasalarda %7'lerde, minimum %7'lerde sattığınız zaman %4'ün üzerinde bir zararınız var demek. Amerika gibi ülkelerde %4 zaten çok büyük bir zarardır. Yani kaldırılamayacak, tahammül edilemeyecek bir zarardır. Hatta sene başında batan 3 tane bankadan birisi ilk batan banka bu tahvillerdeki zarar nedeniyle yaklaşık 120 milyar dolarlık tahvilini 3 gün içerisinde satışa sunmuştu. Bu yüzden acaba batıyor mu şeklinde piyasalarda bir algı oluştu ve bütün mudiler paralarını çekmeye başladı. Bu ters algı nedeniyle de battı. Aslında banka batmamıştı. Fakat piyasalarda 120 milyar dolarlık tahvili 3 gün içinde satmaya kalkarsanız piyasalar yanlış anlar. Ne oluyor diye. Şimdi tabii SVB Bank'ın stratejisi, hazine stratejisi doğruydu. Yani mantık olarak, teorik olarak doğruydu. Fakat uygulamada yanlıştı. Yani 120 milyar doları 3 günde değil de 3 ayda satması gerekiyordu. Yani zamana yayarak parça parça yapması gerekiyordu. Bu ciddi bir panik havası yaşattı. Amerika'da 3 tane üst üste banka sene başında batınca bu finansal anlamda bir kaos yarattı. Fakat çok büyük bir kaos değil. Yani Fed için bir uyarı oldu bu. Nedir bu? Çok hızlı bir şekilde faiz artırımları yapmayalım. Tahvil portföyleri zarar ediyor. Şimdi bugün gelinen noktada da tüm dünyadaki büyük tahvil portföyü sahipleri neredeyse %90'ı zararda. 8 Kasım itibariyle de Fed bu tahvilleri geri toplama kararına başladı. 20 Aralık'a kadar da bu tahvilleri yeni tahvillerle change edecek, değiştirecek. Bu zararları kompanse edecek ki bu Fed için büyük bir zarar anlamına geliyor. Bu çok önemli bir hareket piyasalarda. Uluslararası piyasalarda doların daha sonraki dönem 20 Aralık tarihinden itibaren çok güçlenmesini bekleyebileceğimiz bir olay. Bu Türkiye'ye nasıl yansır derseniz en son onu anlatayım. Şimdilik onu bir parantez içerisinde cebimize koyalım. Diğer taraftan yani şu anda dün itibariyle Amerika'da enflasyon rakamları açıklandı.
Evet.
%3.2 olarak ilan edildi yıllık enflasyon. Aylık enflasyonda binde 1 gerçekleşti.
Hedef yıllık enflasyon %2. %2 rakamına gelene kadar enflasyon Fed'in toplantı tutanaklarında yayınlanan şu yüksek faiz oranlarında kalmaya devam edeceğiz yazılı açıklaması var. Yani faiz artırımlarına devam edip etmeyeceklerini ise bir faiz artırımına bırakmışlar. Bundan sonraki toplantı 13 Aralık'ta. Yani biz bugün 15 Kasım'dayız. Yaklaşık 29-28 gün sonra Fed'in yeni bir faiz kararı var. Yıl sonunda bu tahvil değişim programı yapılırken bir faiz artırımı yapar mı yapmaz mı soru işareti. Yapmayabilir. Fakat eğer bu tahvil değişim programı çok hızlı bir şekilde tamamlanır ve biterse yapabilirdi. Yani 13 Aralık'tan önce biterse, ki 13 Aralık 20 Aralık arası tüm piyasalar zaten tatile çıkıyor ve büyük ihtimalle de bitecek gibi görünüyor. %50'nin üzerinde, %55 ihtimalle 25 baz puan faiz artırımı yapabilir FED. Neden? Çünkü eli güçlü. Enflasyon %3.2'ye gelmiş durumda. Bu faiz artırımını yaparsa %2'ye hızlı bir şekilde gelir ve piyasaları da yani ciddi bir şekilde frene basmış, durdurmamış olma ihtimali çok yüksek. Fakat tabii diğer taraftan Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın eli çok zayıf. Çünkü orada bu Filistin Gazze jeopolitik riski nedeniyle gaz fiyatları, yani enerji girdi fiyatları %40 arttı. O Avrupa Birliği ülkelerinde direkt doğrudan enerji girdilerinin %40 artıyor olması, dolar bazında artıyor olması enflasyonda ciddi bir hasar ve kalıcılık yaşatacaktır. Ki Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın eli de çok zayıf faiz artırımı konusunda. Bu konuda Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı ne kadar biz şahin olacağız, para politikalarında gerekeni yapacağız açıklamaları yapsa bile faiz artırımı konusunda eli zayıf. Neden? Çünkü Amerika gibi sene başında bir 3 tane banka batış olayı yaşamadı. Şu anda bir tahvil değişim programı yok. Ve faizleri artırdığı zaman Avrupa Birliği ülkelerinde yüksek montanlı bilançolara sahip bankaların ve tahvil portföylerinin hasar görme ihtimali çok yüksek. O yüzden bir faiz artırımı %50'nin altında, %40, %45 Avrupa Birliği ülkelerinde. Bu şu anlama geliyor.
Yani euro dolar paritesi Türkiye'deki ihracatçı için çok önemli. Şu anda evvelsi gün 1.06 idi. Amerikan enflasyonu gelince sanki Amerika faiz artırımından vazgeçecek algısı ile dolar endeksi geriledi ve euro dolar paritesi 1.07'ye doğru hareket etti. Bu sanki euronun daha da güçleneceği, euronun faiz artıracağı, doların artırmayacağı şeklinde bir yorumla piyasalar bunu fiyatladı. Fakat bence tam tersi olacak. Avrupa Birliği Merkez Bankası faiz artırımı konusunda eli zayıf. Amerikan Merkez Bankası ise faiz artırımı konusunda eli güçlü. Yani hazır bir şekilde bekliyor. Ki bunun en önemli sebeplerinden birisi nedir? Doların uluslararası piyasalarda petrol ticaretinde dominant olması, son 50 yıl içerisinde doların piyasalardaki tradingde, yani ticaretteki payı %78'di. Bugün %53'e düştü. Şimdi siz Amerikan Devlet Başkanı olsanız veya Amerikan devleti olsanız, ben bir süper gücüm, benim süper güç olan etkimi tüm dünyaya duyuran ve gösteren, gücümü kontrol eden şey nedir? Paradır, ekonomidir.
Evet.
Bu parayı siz %78 kullanımından %53'e düşmesini kabul eder misiniz? Kesinlikle etmezsiniz. Yani ne yaparsınız? Devlet başkanı olsanız veya hükümette olsanız kesinlikle buna bir çözüm, acil bir çözüm üretirsiniz. Ki bu çözüm yaklaşık 4 yıldır Nobel ödüllü ekonomist Steve Hanke tarafından da dile getiriliyor. Ve bunu da ABD ekonomisi benimsemiş durumda. Nedir bu çözüm? Doların karşılıksız basımını durdurmak, doları altına endeksi basmak. Ve yaklaşık bir yıldır da Amerikan hazinesi şu anda bunu yapıyor. Neden yapıyor? Çünkü senatoya gidip borç tavanını aşmak için oylamalarda problem yaşamak istemiyorlar. Cumhuriyetçiler ve demokratlar arasında yani başa baş bir senatör sayısı var. Ve oraya her borç tavanı için başvurulduğunda kriz yaşanıyor. Şimdi bu krizi yaşamak istemeyen Biden hükümeti bir yıldır karşılıksız para basmak yerine teminatlı, yani altın karşılığı para basmayı tercih ediyor. Ve Temmuz 2023'ten beri de elektronik parayı kullanıma açtılar, testi açtılar.
2022 yılında da Biden ilk geldiğinde elektronik para kararnamesini kullanımını imzaladı. 2023 sonu itibariyle büyük ihtimalle Amerikan devleti altına dayalı bir para basma kararnamesini ne yapacak? Kabul edecek ve imzalama ihtimali çok yüksek. Neden? Çünkü şunu söyleyebiliriz. Yani bu gerçekten çok dünyayı değiştirebilecek bir olay. Şimdi Şangay Beşlisi dediğimiz ülkeler Çin, Rusya, Hindistan, Brezilya ve Güney Afrika, bu beş ülke bir bildiri yayınladılar. Bunlara Suudi Arabistan da dahil oldu, 6. ülke. Dediler ki petrol ticaretini altına dayalı yeni bir para birimi ile yapmak istiyoruz. Bunu 1,5 yıldır ilan ediyorlar. Çin Devlet Başkanı'nın önderliğinde bunu yapıyorlar. Yani önümüzdeki günlerde de Biden Çin Devlet Başkanı'yla bir görüşmesi var. Bizzat ilk defa ziyaret edecekler, birebir görüşecekler. Şimdi eğer bir anlaşma olmasa idi parasal konularda arka planda bu görüşme olmazdı. Demek ki Çin ve Amerika, Rusya ve Amerika, Hindistan ve Amerika anlaştılar. Ne üzerine? Petrodolar ticaretine devam etmek, altına dayalı dolar basımını başlatmak üzere anlaşmış olmalı ihtimalleri %90'ın üzerinde. Ki bunu bu ziyaret sonrasında da işte duyurma ihtimalleri veya işte yıl sonuna kadar duyurulma ihtimali çok yüksek. Bunlar şu anda petrodolar ticareti veyahut enerjiye dayalı ticaretin tüm dünyada domine olmasını ve ekonomiyi etkilemesini değiştirebilecek kararlar. Ki bugün 1900 dolar ve 2000 dolar arasında seyreden bir altın ons fiyatı var. Altın ons fiyatı bu karar sonrası çok ciddi hareket edebilir. Şu anda tüm dünyada var olan altının toplam piyasa değeri 6,3 trilyon dolar. Basılmış olan paranın toplam değeri ise 63 trilyon dolar. Yani tüm dünyada basılı olan para karşılıksız yaklaşık yani altınla endekslendiği zaman 10 katı bir karşılıksız para var. Ne yapmanız lazım? Yani bir paranızdan bir sıfır silmeniz lazım. Yani paranızı ne yapmanız lazım? Değerini değiştirmeniz lazım. Veya altının değerini 10 kat artırmanız lazım. İki tane çözüm var. Bu iki çözümden birisi nedir? Altının en kolayı altının değerinin 10 kat artması demektir. Ki son 4 yıldır Amerika'da Bu konuda çok fazla yayın var. Yani altın ons fiyatları üzerine, beklentiler üzerine çok fazla yayın var ve son 3 aydır da bu yayınların sayısı artmaya başladı, dozajı artmaya başladı. Ve Amerikan halkında da fiziki altın sertifikası toplama çılgınlığı başladı son 1,5 aydır. Yani bunlar bize şunu gösteriyor. Bugün şu ana kadar konuştuğumuz konuların hepsinin birbiri üzerine koyduğumuz zaman, yani büyük resimde bu teorinin, yani petrodolar ticaretinin altına dayalı dolar ile devam etme ihtimalini çok yüksek gösteriyor ve altın ve doların her ikisinin birden değerinin uluslararası piyasalarda yükselme ihtimalini çok yüksek gösteriyor. Bu da %90'ın üzerinde bir rakamla da verebiliriz. Ha, ne zaman olur? Aralık sonu, yani bu yıl sonu olabilir veya 2024'ün başı olabilir. Neden bu kadar hızlı olması isteniyor? Çünkü artık yani doların bu kadar düşük fiyatta olmasını veya altının bu kadar düşük seviyelerde olmasını petrol üreticisi ülkeler katlanamıyorlar. Yani Suudi Arabistan'ın veya Rusya'nın veya diğer petrol üreticisi, ihracatçısı olan ülkelerin ekonomileri pandemi döneminde çok büyük zararlar gördü. Bu zararları kompanse edebilmek için yapılan bir sistem ve düzenleme. Bu sistemde de Amerika süper gücünü kaybetmek istemiyorsa bu anlaşmayı yapmak zorunda. Bu anlaşma yapılmış olduğunu varsayıyorsak ki Rusya'nın, Çin'in, Hindistan'ın bu konudaki tavırları, uluslararası piyasalarda devlet başkanı nezdindeki tavırları bütünüyle bunu gösteriyor. O yüzden yani yatırımcıların şu son dönemde hisse senedi, tahvil veya faiz gibi yatırımlardan hani çok dikkatli hareket etmeleri gerekir. Ve uzak durmalarını tavsiye etmekte büyük fayda var. Hani nedir bu? Dikkatli olun. Hani enflasyon döneminde ülkemiz gibi çok yüksek enflasyonu, %61 seviyesinde enflasyon olan bir ülkede siz mevduata %40 faiz veriliyor ortalama bugün. %40 ile %61 arasında %21 bir zararınız var. Yani paranızı mevduata yatırdığınız zaman kar ediyor gözüküyorsunuz ama reel anlamda, gerçek anlamda paranız 3'te 1'i eksiliyor. Bu anlama gelir. Diğer taraftan hisse senedi piyasasında yatırdığınız veya aldığınız bir varlık hisse senelik minimum %61'in üzerinde onun 1,5 katı, 2 katı kar yazmıyorsa yine siz zarardasınız demektir.
Tahvil aldığınız zaman yine aynı şekilde %61'in üzerinde kar yazamıyorsanız yine zarardasınız demektir. Bu şu anlama geliyor. Enflasyon dönemi ticarette ve sanayide yoğunlaşmanız gerekiyor. Doğal kaynaklarda, değerli madenlerde yoğunlaşmanız gerekiyor. Bu anlama gelir. Enflasyondan zaten doğrudan ve net olarak kurtulmanın tek yolu şudur. Yani üretimi artırmak, katma değeri yükseltmek, ürünlerinizin fiyatlarını yüksek katma değerle birlikte artırabilerek tüm dünyaya satabilmektir. Yani mümkün olduğu kadar kaliteli, daha kaliteli ve daha yüksek montanda ürün üretebilmek ve ihraç edebilmektir. Bunlar enflasyonun çözümüdür. Yani son 10 yıllık Amerikan enflasyonuna baktığımız zaman bu kadar hızlı enflasyonun düşürülebilmesinin en önemli sebebi şu: katma değerli ürünlerin üretimi ve ihracatında Amerika dünyada bir numara, arkasından Çin geliyor. Şimdi Türkiye gibi ülkelerin enflasyondan kurtulabilmesi için hani domates ihraç ederek kurtulması mümkün değildir. Yani siz 10 kamyon domates satarsınız, bir kutu Apple alırsınız. Basitçe kıyası izleyicilerimizin anlayabilmesi için, daha net bir şekilde anlayabilmesi için ifade ediyorum. Yani ürünlerinizin katma değeri yüksek olması lazım. Şu anda hani Türkiye'de sanayi anlamında katma değeri yüksek ürünleri üreten sanayi grubu savunma sanayi. Çünkü Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra millileşme geldi ve Türkiye'de savunma sanayi şu anda %80'e yakın millileşmiş durumda ve katma değeri yüksek ürünler üretiyor. Tüm dünyadan da talep görüyor. Yani bugün bu savunma sanayindeki firmaların hisse senetleri veya halka arzları veya tahvilleri çok yüksek montanlı getiri getirebilecek pozisyonda. Diğer taraftan hani özel sektörün bulunduğu sanayi kesimi ve ticaret kesiminde ise sermaye kıtlığı var Türkiye'de. Bu sermaye kıtlığını aşmak için de çözümler üretiyor Hazine ve Maliye Bakanlığı. Önümüzdeki dönemde bu çözümleri ilan edecekler inşallah. Bakalım o konuda bir beklentimiz var. Türkiye'de Para Politikası Kurulu'nun bundan sonraki ilk toplantısı 23 Kasım'da, bir yıl sonu son toplantısı ise 20 Aralık'ta. 23 Kasım ve 20 Aralık'ta Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın hala faiz artırımına devam etme ihtimali ise masada. Neden? Çünkü petrol fiyatları, yani enerji girdi maliyetleri yükselmeye devam ettikçe Türkiye'deki enflasyon beklentisi ve baskısı artıyor. Dünyada petrol fiyatları aşağıya gelirse de o zaman Merkez Bankası'nın eli rahatlar. Ama şu anki jeopolitik konum petrol fiyatlarının yani 70 dolar gibi bir seviyenin altına gelme ihtimalini zayıf gösteriyor. İnşallah o rakamlara gelir ve Türkiye için de olumlu bir gelişme olur diyebiliriz. Meryem Hanım.
Teşekkür ediyorum Sayın Korkmazer. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, Borsa İstanbul'da hisseler saat 10 itibariyle satışta ve işlem görmeye başladı. Piyasalar güne nasıl uyandı? Ekonomist Volkan Korkmazer'le birlikte tüm açıklarıyla değerlendirdik. Şimdi sıradaki gelişmelerle devam edelim.